Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Uğur. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte size çok güzel bir oyun tanıtacağım. Oyunumuzun adı Stickman Warriors mudur nedir artık? Bir şeydir işte. Hemen zaten şurada görüyorsunuz, kafası kırmızı bir şey var, yeşil falan. Şimdi sizlerle birlikte bugün onu tanıyacağız. Hemen oyuna girelim. Oyun kavga ile ilgili falan var. Burada player 1, player 2 var. Bu player 2'ye bastığınızda başka arkadaşınızla oynayabiliyorsunuz. İstediğiniz bir tane arkadaşınız olur, kardeşiniz olur, akrabanız olur, kuzeniniz olur. Bir de player 1'de tek oynuyorsunuz başka oyunculara karşı. Bu PRG modda da istediğiniz adamı seçiyorsunuz. Silahınızı falan veriyorsunuz. Ondan sonra böyle daha gelişmiş rakiplerle oynuyorsunuz. Ben bugün player 1 ile oynayacağım. Kontürne en son ben hangisiyim birader? Uy, ben ninja. Ben ninja. Kılıcım var lan benim. Gel lan buraya. Gideyim ben şuradan şöyle. Bak desen sığınmaya yer lazım şimdi. Uy uy uy. Gel. O kılıçları verin bakayım. Lan kılıç. Evet, win. Ben yendim. Star. Aha. Bak desen sığınmaya yer lazım. Bırak lan onları. Bırak bırak bırak. Tay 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 tay. Aha. Ninjalara karşı birader. Ninja ninjaya karşı ama çok zor ya. Gel lan buraya. <laughs> Ana işim bitti la. Ne oldu ki? Gel gel. Ha, işinizi bitireceğim lan sizin. Hop gel gel. Ay.
Aa ne ya, öldüm ya. Evet. İlk önce bir tanesine, pardon arkadaşlar. Ha, durun durun durun. Bu iyi ya. Bunu indirin. Bu güzel bir oyun. Ben bunu bir kere oynadım. Ama poker olduğu için size tavsiye etmiyorum. Oynamayın. 18 artı kişiler oynasın bunu. Yani öyle aşağısındakiler oynamasın. Oyun çok kötü. Ben bir gün oynadım, direkt sildim. Aha, iki tane kılıcım oldu. Aha, bende hiç daha hasar bile yok. Ana işim bitti la. Aha, bende birazcık oldu hasar. Ya ben seni ne güzel kılıçlayacaktım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Birader oyun... Aha lan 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 lan, adam bana vurmuş ya. Hayır. Birazcık arkadaşlar sesini açıyorum ki sesleri siz de duyun, ne güzel. Şimdi şeyde oynayacağız. PRG botta. Nevgame. Buradan adamınızı istediğiniz gibi yapın. Ben böyle yapacağım. Siyah. Ellerini de siyah. Ayaklarını da siyah. Adamı böyle sonsuz yapacağım full. Ok. Aa, gelin lan buraya. Ana sen kimsin la? Onların modları daha gelişmiş ama benim adamım nedense daha güçlü böyle. Bir de bu pro modda böyle adamı istediğiniz kadar öldürün. Öldürdükten sonra adamlar daha da çok çoğalıyor. Ah. Evet o zaman arkadaşlar, ne diyelim, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. İyi ve sağlıklı günler.